Değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, öncelikle basın toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle kamuoyunu doğru, tarafsız ve hızlı bir şekilde bilgilendiren, ilkeli, dürüst ve sorumlu gazetecilik şiarıyla hareket eden tüm basın mensuplarımızın yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü'nü tebrik ediyor. Siz değerli basın mensuplarına çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Değerli basın mensupları, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihindeki en basiretsiz, en beceriksiz, en kifayetsiz ana muhalefetiyle maalesef baş başayız, karşı karşıyayız. Gün geçmiyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki zat ve yöneticilerinin aziz milletimizin iradesi ve dualarıyla göreve gelen Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik hadsiz ve saygı sınırlarını aşan sözlerine şahitlik etmeyelim. Son olarak C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik haddini aşan ifadelerde bulunmuştur. Siyasi nezaket bir yana, kahvehanede bile ayıp karşılanacak tavır ve üsluplarla zırvalamıştır. Tabi eskiler çok iyi söylemiş. Zırva tevil götürmez. Biz de bu adamın söylediklerine elbette ki uzun uzun adam yerine koyup cevap vermekle de çok fazla uğraşmayacağız. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, aziz milletimizin iradesiyle defalarca sandıktan zaferle çıkmış, bu milletin duasını ve güvenini kazanmış bir liderdir. Milletin seçtiği Cumhurbaşkanına hakaret etmek aslında o millete hakaret etmektir. Ali Mahir Başarır. Şunu ifade etmek isterim ki, Ali Mahir Başarır, sen hadsizsin, utanmazsın, ahlaksızsın. Sokak kabadayısı gibi hareket ediyorsun ve bu aziz milletin iradesinin tecelligahına saygısızlık yapıyorsun ve hakaret ediyorsun. <clears throat> Siyasi mücadele fikirle, hizmetle, proje ile üretilir. Ama belli ki bazıları milletin iradesini hazmedemediği için siyaset yerine iftira ve nefretle var olmaya çalışıyorlar. Oturdukları belediye başkanlığı koltuklarını yalanla, yolsuzlukla, hırsızlıkla ve arsızlıkla yürütmeye çalışan C H P'nin içerisindeki bir kısım güruh bu arsızlığı, yüzsüzlüğü, hırsızlığı gizlemek adına sağa sola tehditler savurup hakaretler yağdırıyorlar. Bunun adına da siyaset diyorlar. Takdiri aziz milletimize bırakıyoruz. Değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, Kuzey Kıbrıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçimleri tamamlandı. Kıbrıslı soydaşlarımızın iradesiyle Cumhurbaşkanı seçilen Tufan Erhürman'ı tebrik ediyoruz. Tabii Kıbrıs bizler için çok önemli. Tarihte büyük acılar yaşamış, felaketlerle baş başa kalmış, faşist Rum çetelerinin hedefi haline gelmiş olan soydaşlarımız için Türkiye Cumhuriyeti Devleti her zaman elini taşın altına koymuştur. Bundan sonra da öyle olacaktır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tüm dünya tarafından tanınması ve ambargoların kaldırılması adına da çalışmalar devam edecektir. Tabii ki geçmişi unutan, pozitif düşünmeyi rüyalarla karıştıran yapılar her daim vardır, var olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her zaman barış ve demokrasiden yanadır. Lakin ecdadımızın bize bıraktığı miras şudur: hazır ol cenge eğer istersen sulhu selah. Yani Kıbrıs'taki Türk askerinin varlığından rahatsız olanlar, oradaki soydaşlarımızın hak ve hukuku için mücadele eden Türkiye Cumhuriyeti'nden rahatsız olanlar kimlerdir? Kimlerle beraberdir? Ne niyettedir? Bunlar hep önemli soru işaretleridir.
Geçmişte yaşanan acıların unutulmaması da şarttır, gereklidir. Bir Elazığlı olarak orada Elazığlı şehit İlhanları unutmamız mümkün değildir. Cengiz Topel'i unutmamız mümkün değildir. Geçmişte yaşanan acıları asla unutmayacağız. Merhum Aliya İzzet Begoviç'in de vurguladığı gibi, ne yaparsanız yapın soykırımı unutmayın. Unutulan soykırım tekrarlanır. İşte bu sebeple yeni yönetimin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ana vatan olduğunu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de öz be öz kardeşlerimizin yurdu ve sonuna kadar Türk yurdu olduğunu unutmamaları gerekir. Kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, ilimle ilgili de birkaç kelamda bulunup basın toplantımızı nihayetlendireceğiz. Geçtiğimiz hafta ilimizde yirmi sekizinci Uluslararası Hazar Şiir Akşamları gerçekleşti ve yirmi sekizinci Uluslararası Hazar Şiir Akşamları muhteşem bir şekilde neticelendi. Buraya misafir olarak bulunan bütün şairlere, edebiyatçılara, sanatçılara, görsel gösterilerde bulunan kardeş ülkelerimize ve mensuplarına teşekkür ediyoruz. Yine Genel Başkan Yardımcımız Sayın Kürşat Zorlu'ya, Sayın Bilal Erdoğan'a ilimize teşrif ederek bu organizasyona verdikleri destekten dolayı da teşekkür ediyoruz. Emeği geçen Yurtdışı Türkler Başkanlığı'na, TİKA'ya, Elazığ Belediye'mize, Elazığ Valiliğimize, Valimize ve Belediye Başkanımıza emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Fırat Şiir Akşamları olarak başlayan ve günümüze kadar yirmi sekizincisini gerçekleştirdiğimiz Hazar Şiir Akşamları bundan sonraki süreçte de Türkiye'de kültürel anlamda soydaşlarımızla bir arada gönül coğrafyamızı birleştireceğimiz büyük bir organizasyon olmaya ve gelişerek devam etmeye inşallah çalışılacaktır. Buna göre çalışacağız inşallah. Yine dün Fırat Üniversitemizin ellinci yılında akademik açılış gününü birlikte gerçekleştirdik. Fırat Üniversitemiz Türkiye'de başarılarıyla dikkat çeken bir üniversite. Hem yerleşkesiyle hem de U R A P'ta elde ettiği başarılarla göğsümüzü kabartmıştır.
on beş ayrı kritere göre yapılan değerlendirmelerde Fırat Üniversitesi iki yüz iki üniversite arasında on yedinci, devlet üniversiteleri arasında on dördüncü, tıp fakültesi olan üniversiteler arasında on ikinci olarak gerçekten bizleri gururlandırmıştır. Ayrıca Fırat Üniversitemiz ilk on beş üniversite arasında, başarılı üniversite arasında büyük şehir olmayan tek il olarak Elazığ'ın adını oraya yazdırdıkları için de ben başta rektörümüz olmak üzere akademik hocalarımızın tamamına, her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu arada yine dün Fırat Üniversitesi hastanemizin ihalesi gerçekleşti. sekiz yüzlü, sekiz yüz yataklı hastanemiz inşallah gerekli değerlendirmeler yapıldıktan sonra ve hastane inşaatı başladıktan sonra hem ilimize hem bölgemize hem de ülkemize bir sağlık şifa merkezi olacak inşallah diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.